6. Sınıflar Bilişim Teknolojileri dersi tablolama programları konusu için hazırlamış olduğum bir diğer video ile yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda sizlere tablolama araçlarından Excel programını kullanarak koşullu biçimlendirme ve grafik oluşturma özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Burada örnek bir tablo oluşturdum. Bu tabloda 4 tane öğrencinin 3 sınav notları. Burada ortalama alma işlemi yapıp sonrasında bu ortalamalara bağlı olarak bir koşullu biçimlendirme süreci tecrübe etmeye çalışacağız. Ortalama işlemini de özellikle yapmadım. Aslında bir önceki videoda toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi işlemlerin yanı sıra aritmetik ortalama işleminin de nasıl yapıldığını anlatmaya gayret etmiştim. Eğer bu konuyla ilgili bilginiz yoksa o videodan ortalama işleminin nasıl alındığını ve yine diğer işlemlerin de nasıl yapıldığını, burada hücre biçimlendirmelerinin, tablodaki satır ve sütun ayarlarının, adres bilgilerinin ne demek olduğunu o videodan da izleyebilirsiniz. Burada biz yine onu da bir hatırlayarak, ortalama işlemini de bir hatırlayarak başlamak istedim. Her zaman formül yazarken eşittir işaretiyle başlıyorduk. Ortalama almak için hazır fonksiyonlardan birisi olan ortalama fonksiyonunu kullanabiliriz demiştik. Burada ortalamasını almak istediğimiz sayıları sırayla seçip parantez içerisinde bunu yazdıktan sonra Enter butonuna basarak sonucu görebiliyordum. Yine Excel'in otomatik tamamlama özelliğini kullanarak hücrenin sağ alt köşesinden aşağıya doğru çekerek bütün diğer satırlarda da aynı formüller, sadece satır numaraları değişecek şekilde oradaki sayıları kullanarak yine işlemi yapmasını sağlamış oldum. Şimdi bir koşullu biçimlendirme işlemi yapalım. Koşullu biçimlendirme özelliğini anlatmaya başlamadan önce aslında koşul kavramının da çok kısaca üzerinde durmak gerekir diye düşünüyorum. Burada koşul kavramı aslında bilgisayar programlarında, oynadığımız oyunlarda, kullandığımız mobil uygulamalarda sıklıkla kullanılan, arka planda özellikle çalışan, programı üreten kişiler tarafından aslında yazılmış olan, kullanılmış olan bir yapıdır koşul yapısı. Bu noktada program içerisinde ya da herhangi bir süreç içerisinde bir durumun gerçekleşip gerçekleşmediğini sorgulayan, aslında sorgu ve karar yapısıdır koşullar. Bir durumun gerçekleşip gerçekleşmediğini sorgulayan ve bu gerçekleşme ya da gerçekleşmeme ihtimaline göre bir karar alma sürecidir. Eğer bu durum gerçekleşirse karşılığında bu olsun, gerçekleşmemişse bu olsun gibi bir karar yapısıdır bir nevi. Burada koşullu biçimlendirmeden kastımız şu. Biz burada hücrelerde bazı biçim ayarları yapacağız. İşte dolgu rengi, yazı tipi, yazı boyutu, yazı rengi gibi biçim ayarları. Bu biçim ayarlarını fakat belli bir koşula bağlı olarak yapacağız. Yani biçimlendirme yapmak istediğimiz bölümü seçip diyeceğiz ki eğer, burada tabii koşulda anahtar kelime eğerdir. Eğer bu hücrelerdeki değerler şu değerin üzerindeyse bu değerin üzerinde olan hücrelerin biçim ayarları şu şekilde olsun. İşte yazı tipi bu olsun, dolgu rengi bu olsun gibi.
Ya da burada farklı kurallar belirlenebilir. Koşullu biçimlendirme kuralları. Hemen yukarıda koşullu biçimlendirme üzerinden bu kurallara da bakabiliriz. Biz hücre kuralları üzerinde özellikle duracağız. Belli bir değerden büyük olması, küçük olması, belli iki değerin arasında olması, bir değere eşit olması, bu hücrede bir metnin geçiyor ya da geçmiyor olması. Örneğin şöyle düşünebilirsiniz. Biz bu ortalamaya göre bir yine koşul yapısı kullandık. Dedik ki eğer ortalama 80'in üzerindeyse burada sonuç bir sütunu olsun. Geçti yazsın. Üniversitede mesela diyelim ki geçti kaldı ya da takdir teşekkür yazsın diyelim ki. Ve biz koşullu biçimlendirmede geçti metnini içeriyorsa bu yazsın. Takdir yazıyorsa, o hücrede takdir metni geçiyorsa, bu kelime geçiyorsa hücrenin biçim ayarı bu olsun gibi. Mesela ilk 10, ilk son 10, ilk yani bu tabii ki büyüklük sıralamasına göre ya da alfabetik sıralamaya göre. İlk 10 öğeyi şu şekilde biçimlendir. Son 10 öğeyi bu şekilde biçimlendir gibi. Burada veri çubukları da kullanılabilir ya da renk ölçekleri de kullanılabilir. Örneğin şu kısımda hücredeki sayının almış olduğu değere bağlı olarak gördüğünüz gibi bu renk ölçekleri kullanılabilir. Belli bir renkten başlayıp bir renge doğru o sayının değerine göre bir geçiş sağlamak. Mesela en büyük değer yeşil, en küçük değer kırmızı, arada bir geçiş var. Bu şekilde renk ölçekleri de kullanılabilir. Biz şimdi şu bölümde koşullu biçimlendirme kısmından büyüktür ayarını kullanalım. 80'den büyükse buraya değerimizi yazıyoruz. Burada da biçim ayarımızı yapacağız. Burada hazır biçimler var. Koyu kırmızı metin, açık kırmızı dolgu. İşte koyu sarı metin, sarı dolgu gibi. Ben özel biçim diyerek kendim bir biçim belirlemek istiyorum. Burada yazım kalın olsun. Yazımın rengi beyaz olsun. Dolgu rengi yeşil olsun. Tamam dediğim an ve burada da yine tamam dediğim an gördüğünüz gibi bu seçmiş olduğum bölümde 80'den büyük olan hücreler için dolgu rengi yeşil, yazı rengi beyaz ve yazı kalın şekilde bir biçimlendirme yaptım. Burada bir de küçüktür için bir biçimlendirme yapalım. Mesela 50'nin altında olan değerler için, 50'den küçük olan değerler için yine özel bir biçim belirliyorum. Bu defa dolgu rengim kırmızı olsun. Yazım yine kalın ve beyaz olsun. Tamam dediğimde 50'nin altında olan değerlerin bu belirlediğim biçime sahip olduğunu görüyorum. Bir de arasında diyelim. Burada 50 ile 80 arasında olan değerler için yine özel biçim diyelim. Yazımız yine kalın ve beyaz olsun. Dolgumuz turuncu olsun. Ya da biraz daha koyu beyaz renk olacağı için Bu şekilde koşullu biçimlendirme yapabilirsiniz. Koşulları belirleyip bu koşullara sahip olan hücrelerin yine sahip olması gereken biçim ayarlarını yaparak böyle koşullu biçimlendirme özelliğini kullanabilirsiniz. Şimdi bir de grafik ekleme özelliğini kullanalım. Öncelikle grafiğinizde yer almasını istediğiniz verileri seçmeniz gerekiyor tabloda. Burada ben öğrenci isimleri ve sınav numaraları da dahil olmak üzere şu bölümü seçiyorum. Ortalama hariç tablonun geri kalan kısımlarını seçtim. Yukarıdaki ekle menüsünden şu bölüm zaten grafik bölümü. Burada hazır bakın bazı grafikler var. Sütun grafikleri 2 boyutlu ya da 3 boyutlu. Burada çubuk grafikleri var. Pasta grafikleri var. Nokta şeklinde dağılım grafikleri var. Bunun yanı sıra çizgi grafikleri var. 2 boyutlu, 3 boyutlu alan grafikleri var. Bu grafiklerden seçebilirsiniz. Örneğin biz 2 boyutlu sütun grafiği seçelim. Tıkladım. Grafiğimi sayfada konumlandırabilirim. Boyutunu arttırıp azaltabilirim. Bu noktada grafiğimle ilgili başka ayarlar da yapabilirim. Şu an önümde örnek bir grafik şekli oluştu ama ben burada grafiğin şu anda sahip olduğu birçok özelliği değiştirebilirim. Burada grafiğim seçiliyken yukarıdaki bölümlere de hızlıca bakalım. Örneğin renkleri değiştirebilirim. Şu anda seçilmiş olan renk skalası bu. Farklı renk tercihleri burada yapabilirim gördüğünüz gibi. Bunun yanı sıra grafik öğesi ekle kısmında mesela grafikteki veri etiketleri, yani bu sayıların değerleri, şu an sütun şeklinde gösterilen bu sayıların değerlerini şurada mesela üzerine yazdırabilirsiniz. Ortalı, en üstte, en altta, işte üst dışında, bu şekilde verilerin değerlerini yazdırabilirsiniz. Bunun yanı sıra yine grafik öğesi ekle kısmından veri tablosu diyerek bu grafiğin aslında sahip olduğu değerlerin de bir tablosunu altında isterseniz oluşturabilirsiniz. Eksen başlıkları kısmından yataydaki ve dikeydeki eksenlerin neyi kastettiğini, atıyorum öğrenci isimleri ya da işte dikey eksen sınav sonuçları gibi eksen başlıkları da yazabilirsiniz. Bunun yanı sıra grafik başlığı yazan bölümde grafiğimize bir başlık yazabiliriz. Sınav sonuçları grafiği yazdım örnek olarak. Burada yine grafiğin stilleri var. Farklı grafik stilleri tercih edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunlar tamamen biçimle alakalı, görünümle alakalı özellikler. Burada eklemiş olduğunuz grafikle ilgili birçok ayar yapabilirsiniz. Temelde grafiği eklemenin yolu grafikte yer almasını istediğiniz verileri seçmek ve yukarıda ekle menüsünden burada eklemek istediğiniz grafiği de seçerek grafiğinizi oluşturabiliyorsunuz. Oldukça kolay bir şekilde ve sonrasında da zaten grafikle ilgili bir sürü biçim ayarı yapabilirsiniz. Bu videoda temel olarak koşullu biçimlendirme ve grafik ekleme özelliklerini anlatmaya çalıştım. Önümüzdeki hafta oluşturduğumuz tablolardaki veriler üzerinde filtreleme ve sıralama ayarları yapmayı öğreneceğiz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar ve sağlıklı günler dilerim.